Üçüncü Bayezid, Osmanlı İmparatorluğu'nun sekizinci padişahıdır ve bin dört yüz seksen bir bin beş yüz on iki yılları arasında tahtta kalmıştır. Tahta çıktığında imparatorluk güçlüydü. Ancak iç sorunlar da baş gösteriyordu. Üçüncü Bayezid, kardeşi Cem Sultan ile taht için amansız bir mücadeleye girdi. Bu çatışma Osmanlı tarihinin en dramatik dönemlerinden birine damgasını vurdu. Bayezid, yönetiminde barışı ve istikrarı sağlamak için büyük bir azimle çalıştı. Aynı zamanda sanat ve mimariye büyük bir tutku ile destek verdi. İstanbul'un silüetini süsleyen muhteşem camiler ve medreseler inşa ettirdi. Eğitim alanında köklü reformlar yaparak kültürel bir uyanışı tetikledi. Bu dönemde Osmanlı kültürü adeta bir zirveye ulaştı. Fakat Bayezid'in yönetimi dış tehditlerle de sınandı. Özellikle Memlükler ve Safeviler ile yaşanan çatışmalar imparatorluğun sınırlarını zorladı. Bayezid, dindar bir lider olarak halkın gönlünde taht kurdu. İslamiyet'e olan derin bağlılığı ona büyük bir saygı kazandırdı. Fakat tahttan ayrılması gerektiğinde oğlu Selim'e devretmek zorunda kaldı. Üçüncü Bayezid, tarihe yalnızca bir padişah olarak değil, aynı zamanda bir sanatsever ve reformcu olarak da kazındı.